Merhaba arkadaşlar. Yeni bir pest kontrol konusu ile sizlerin karşısındayım. Bu seferki konumuz koronavirüs. Biraz önce bir annesi babası korona yüzünden hastanede yatan 65 yaş üstü, dışarıya hiç çıkmamış, evde oturmuş, daima karantinada kalmış, en fazla bahçesine inmiş insanlardan bahsediyorum. Çocuğu bir fabrikada çalışıyordu. Çocuğunda bir sıkıntı yok. Torunlarda bir sıkıntı yok. Hepsi negatif. Ama anne baba pozitif çıkmış. Şimdi ben tulumumu, eldivenlerimi, işte galoştu vesaire her şey tam teçhizatlı evi dezenfeksiyon etmek için girmiş olduğum halde ev sahibi ayağında terlik, çorap yok, şortla, maske yok, hiçbir şey yok. Adam çok rahat yani. Bu rahatlık nasıl diyeyim, cahillikten mi geliyor? Ben anlam veremedim. Ve bu insanlar bu tip davranışlar sergilediği sürece bizim ülkemiz koronadan kolay kurtulamayacak. Bilinçli davranmamız lazım. Çok önlem almak gerekirken ya bir virüsten bahsediyoruz. Nerede olduğu belli olmayan, nasıl yayıldığı çok net olmayan, tamam mı? Her şekilde bulaşabilen ama bu insanlar bu kadar rahat. Ben çıkarttım tulumumu, işimi bitirince tulumumu çıkarttım, poşete koydum. Galoşumu, diğer tek kullanımlık eldiven vesaire ne varsa poşete koyup çakmağa verdim, yaktım dışarıda. Bak ben bu kadar virüs bulaşmasın diye 60 liralık tulumumu yaktım. 60 liralık tek kullanımlık tulum. Adam don gömlek öyle geziyor yani. Düşün. Of. Zor bir görevdeyiz arkadaşlar. Bu koronavirüsünün savaşçılarıyız biz. Hoşça kalın. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Lütfen korona kurallarına uyalım. Maskemizi takalım mümkün olduğunca.
Aslında her yerde takalım. Hani böyle markete falan girerken değil, kapalı mekanlara girerken değil. Demek ki açık alanda da takmak gerekiyormuş. Yani insanlar evden çıkmasa bile demek ki eve birileri korona taşıyabilir. Bu herkes olabilir. Bir misafiriniz, ne bileyim, bir market görevlisi, herkes olabilir. Yani biz bile ilaçlama yapıyoruz. Bizler bile taşıyıcı insanlarız. Mikrop bulaştırabiliriz yani. Çok detaylı güvenlik önlemlerini alan bizleriz. Keşke herkes bizim gibi önlem alsa. Anlatabiliyor muyum? Ama halkımız buna çok duyarsız. Çok duyarsız. Korona diyor, Allah'tan gelen bir şey diyor. Gelirse diyor. Ya bu kadercilik var ya, bu kadercilik bizi mahvedecek. Tamam, her şey Allah'tan gelir. Allah istemezse, hani Müslüm Baba diyor ya, Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tamam. Ama sen de önlemini al be kardeşim. Al ya. İşte böyle. Hepinizi seviyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Koronasız kalın. Dikkat edin kendinize.